Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Evet arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Bugün arkadaşlar Tarık'la beraber doğal afetlerden kaçmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım kaçalım kanka. Evet kaçalım. Hadi bakalım abi. Kaç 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 abi. Bakalım acaba hangi doğal afet gelecek Ferited ailesi. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada sizler de video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı Ferited ailesi. Lütfen video like atın ve kanalımıza abone olun Ferited ailesi. Roblox kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Değil mi Tarık? Evet kanka, abone olsunlar. Evet arkadaşlar, gerçekten abone olun Ferited ailesi. Gerçek anlamda söylüyoruz yani, hakiki anlamda söylüyoruz ki abone olun. Şu elmayı yiyeceğim abi, abone olursanız bak. Bu elmayı yiyeceğim ve güçleneceğim. Evet arkadaşlar. Evet abi. Aa, bak millet gelmeye başladı buraya bak. Burayı niye tercih ediyorlar Tarık? Çünkü aa, asit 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 yağmuru. Asit yağmuru olamaz. İçeri gir, içeri gir, içeri gir, olamaz. İçeri girmemiz lazım. Hemen içeri girelim arkadaşlar. Stay indoors diyor abi. Şöyle içeri girelim. Olamaz. Yanıyorum abi, olamaz. Yanıyorum, canım çok fena gidiyor. Hareket edince de aslında bir şey olmuyor. Hareket ederseniz de bir şey olmuyor. Olmaz Ferited ailesi. Elmayı yiyelim şöyle. Elmayı yiyelim arkadaşlar. Elma yedikçe arkadaşlar, bu arada ben elmayı Robux'ta aldım abi. Robux'ta aldım. Ve canımı dolduruyor kansi. Evet canım evde. Evet arkadaşlar, Tarık da aldı bu arada. Tarık'la ikimiz abi babalarımızın aylık maaşını aldık arkadaşlar. Robux çektik ve kendimize elma aldık bu oyunda. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet abi, gerçekten de öyle oldu yani. Şu elmayı yiyelim Ferited ailesi. Nom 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 nom. Bu arada videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın abi ya. Bunları yapın arkadaşlar. Evet yapın. Hadi bakalım abi. Eğer yaptıysanız da yapmanıza gerek yok yani. Aboneyseniz de teşekkür ederim hepinize. Evet abi, şimdi ne yapacağız abi? Asit yağmuru var. Şurada duralım bak. Aa bak, bu alan burada duruyor. Burası çok güvenli bir yer. Bak buraya hiç asit işlemiyor. Aa, şu an durduğumuz yer aşırı güvenli arkadaşlar. Buraya asit işlemiyor. Şu an harika bir yerdeyiz canım alem. Yani bu adamın durduğu yer harbiden efsaneymiş abi. Asit işlemiyor arkadaşlar. Bu arada o kadar da tehlikeli bir yağmur değilmiş. Dur bakayım, adamın yerini bozacağım. Aa, adamın yerini bozdum. Aa, adamın yerini bozdum arkadaşlar. Adam bana sinirlenecek şimdi.
Ne yapıyorsun ya, niye bozdun?
Bozdum işte. Abi daha kapalı bir yer bulmamız lazım arkadaşlar. Asit yağmur gerçekten hiddetlenmeye ve şiddetlenmeye başladı. Allah! Gittik arkadaşlar, olamaz ya. Asit bayağı güçlü geldi. Hayatta kalanlar kimlermiş abi? Evet, biz hayatta kalamadık abi. Hayatta kalamadık arkadaşlar, of ya. Ben de kalamadım. Evet arkadaşlar, Tarık'la beraber kalamadık. Sonraki sıradaki haritamız mütevazi merkez. Ana, Roblox merkezi. Roblox Headquarters'a geldik arkadaşlar. Şimdi burada e, bakalım ne tarz, ne tarz bir e, doğal felaketle karşılaşacağız ve o doğal felakete karşı hayatta kalmaya çalışacağız. Merak ediyorum. Evet abi, ben de merak ediyorum. Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi Allah, bulutlar falan bayağı bir kararmaya başladı kanka. Acaba bulutlarla alakalı böyle e, kasırga falan mı gelecek oğlum? E, gelebilir. Evet abi, gerçekten gelirse çok büyük sıkıntı abi. Kasırga masırga gelirse gerçekten sıkıntı büyüktür demektir arkadaşlar. Gerçekten sıkıntı büyüktür demektir. İnşallah öyle kasırgadır bilmem nedir gelmez. Ya da ne bileyim böyle hortum hortum. Ana, Blizzard geldi. Sığınak bul ve sıcak kal diyor. Olamaz, çok soğuk oldu. Donacağım, Donuyorum donuyorum donuyorum. Sığınak bulmam lazım arkadaşlar. Sığınak bulmam lazım. Kar fırtınası abi. Kar fırtınası geldi. Aşırı soğuk. Soğukta hipotermiden öleceğiz. Sığınak bulmamız lazım abi. Acil bir şekilde daha sığınak bulduk. Aha vallahi bulduk arkadaşlar. Sığınak işte burası. Şöyle hep beraber toplanalım. Birbirimizi ısıtalım. Oho tamam abi ısındık. Oh be. Blizzard'dan hayatta kaldık. Tarık sen ne yaptın? Ee, iyi yaptım. Aa! Çok soğuk çok soğuk arkadaşlar. Olamaz canım ailem ya. Olamaz benim canım güzel biricik ailem. Çok sıkıntılı bir pozisyondayız şu anda arkadaşlar. Abi gerçekten de kar fırtınası etrafı kasıp kavurmaya devam ediyor abi. Kasıp kavuruyor şu anda kar fırtınası canım ailem. Çok feci bir pozisyondayız ama sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok canım ailem. Bu kar fırtınasından da en iyi şekilde biz hayatta kalacağız. En mutlu, en iyi şekilde biz ayrılacağız arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited ailesi. Şimdi abi. Aha burası da soğuklaşmaya başladı. Olamaz arkadaşlar. Burası soğuklaşmaya başladı. Burası soğuklaşmadan abi kendimize güzel bir yer bulmamız lazım abi. Bu arada elma yiyor mu Tarık? Evet yiyorum, canımı dolduruyor. Evet abi gerçekten de elma çok yararlı. Olamaz. Burası soğukmuş. Aa bak şu an durduğumuz yer aşırı sıcak arkadaşlar. Burası iyi. Herkes zaten burada duruyor. Herhalde bunlar da arkadaşlar oyunu biliyorlar. Oyun herhalde burada. Oyun burada. Sıcak verdiğini biliyor. Allah merdiven gitti. Olamaz merdiven gitti. Merdiven gitti. Olamaz arkadaşlar. Olamaz abi. Kendimize daha sıcak bir yer. Aa şurası şurası. Aa bak burası sıcak arkadaşlar. Süper abi burası bayağı sıcakmış. İnsanlar burada niye duruyor ya? Dur bakayım en köşeye doğru geçersek. Aha tamam burası sıcak. Evet abi hayatta kaldık görmüş olduğunuz gibi. Benim canım hiç gitmedi. Benim canım hiç gitmedi. Çünkü bende elma var. Ben canım do böyle indiği gibi arkadaşlar. Direkt kendime elma basıyorum. Hapishane paniği sonraki harita. Yani şu anki haritamız hapishane paniği. Ama bakalım. Oo hapishane haritası. Hapishane haritasındayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Tarık sen neredesin? <laughs> Tarık arkadaşlar dili bozuldu. Bir anda gitti arkadaşlar. Tarık neyse arada sırada oluyor öyle Tarık'a. Öyle ilhamlar gelebiliyor Tarık'a. Neyse Tarık'cığım şimdi kardeşim bu hapishane haritasında kendimize güvenilir bir saklanma yeri bulmamız lazım arkadaşlar. Kendimize gerçekten aşırı güvenilir bir saklanma yeri bulmamız lazım. Bu işi halletmeliyiz Tarık. Sen ne diyorsun? Evet halletmeliyiz. Evet arkadaşlar gerçekten de öyle. Oğlum ne yapacağız acaba? İnşallah var ya böyle tehlikeli bir e, şey gelmez arkadaşlar. Doğal afet. Ne bileyim deprem olur, kasırga olur. Böyle hortum mortum. Ateş mi? Ateş ne alaka ya? Ateş nereden gelecek ki arkadaşlar? Ateş nereden gelir Kanzi? Ee, ee, bilmiyorum valla. Allah Allah acaba nereden gelecek arkadaşlar? Tarık'ı ben göremiyorum orada. Tarık sen neredesin? Ee, söylemem. Allah Allah ateş diyor arkadaşlar. Ateşlik bir sıkıntı yok yani. <gasps> Hapishane yanıyor. Olamaz arkadaşlar hapishane yanıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Acil bir şekilde hapishaneden çıkmamız lazım Ferited ailesi. Acil bir şekilde hapishaneden çıkmamız lazım canım ailem. Hadi bakalım abi buradan nasıl çıkacağız şimdi? Aldık başımıza belayı yemin ederim ki. Aa vallahi başımıza bela aldık. Başımıza başımıza bela aldık abi. Kaçalım abi. Yani ateş yandığı zaman yangınlarda özellikle kapalı alanlardan uzak durun benim canım biricik, biricik ailem benim. Bak kapalı alan arası uzak durun oradan. Dumanından boğulursunuz vallahi karbon monoksit zehirlenmesi geçirirsiniz. Değil mi Tarık? Evet kanka. Evet abi Tarık'ın durduğu yer mesela efsane şu anda. Efsane bir yerde duruyor. Vallahi Roma yanıyor, Tarık izliyor. <laughs> Evet evet, aynen öyle. Evet arkadaşlar gerçekten de aynen öyle yani arkadaşlar, aynen öyle. Tarık izliyor, aynen öyle arkadaşlar. Tarık Roma'nın yanışını izliyor Ferited ailesi. Roma yanıyor arkadaşlar vallahi billahi ya. Ne yapacağız Tarık ya? Söndürelim kardeşim, itfaiye aradın mı? Evet anladım. Aradım. Aradın mı? Tamam kardeşim süper. İtfaiye aramış arkadaşlar, olamaz. Bizim yer de yanmaya başladı. Tarık en iyisi biz bu hapishaneden uzak duralım Kanzi. Bu hapishane yanacak ve biz de öleceğiz oğlum. Aa suya girelim. Aa suya girelim. Evet mantıklı. Evet abi suya yakın durmak en mantıklısı. Aşağı inmeyeceğim tabii ki de. Aşağı inersek arkadaşlar ölürüz. Ama herhangi bir ateş durumunda evet işte bu. Hayatta kalanlar arasında biz de varız. Tarık da var abi. Harikayız ya. Sonraki harita Gökyüzü Kulesi. Sonraki harita Gökyüzü Kulesi. Tarık ne düşünüyorsun sonraki harita hakkında? Ee, çok bir düşüncem yok. Yorumsuzum. Ya yorumsuz musun? Tamam kanka. Yorumsuz bırakmana saygı duyuyorum. Yorumsuz bırakmış da olabilirsin. Yani böyle bir seçenek de var aslında. Ama yorum yapmanı tavsiye ederdim abi. Yorum yapabilirdin yani. Mesela gökyüzü haritası iyi diyebilirdin, kötü diyebilirdin. Ama neyse yorum yapma kardeşim, sen bilirsin. Arkadaşlar en üste doğru çıkıyoruz abi. Çıkalım da çıkalım, çıkalım da çıkalım Ferited ailesi. Bakalım abi acaba nasıl bir felaket gelecek? Tarık bir tahmin et bakalım. Sence ne gelecek kanka? Ee, bence e, kum fırtınası. Aa, kum fırtınası geldi harbiden. Allah kum fırtınası arkadaşlar, bu ne böyle? Olamaz arkadaşlar, olamaz. Abi bu nasıl bir felaket böyle ya? Nasıl bir felaket? Allah'ım yarabbim arkadaşlar, gerçekten aşırı felaket bir şey. Şu an her taraf kum oldu. Gerçekten kum oldu arkadaşlar. Zaten kum fırtınası diyor ya. Aa evet şimdi dedi. Uçan nesnelerden kaç diyor. Aa arkadaşlar uçan nesnelerden kaç abi, dur bakayım. Abi ne yapacağım ben? Aa olamaz arkadaşlar, uçan nesneler benim üzerime geliyor. Uçan nesnelerden nasıl kaçacağım? Uçan nesnelerden nasıl kaçacağım? Aa üste, üste çıkacağım ben. Üste çıkmak daha mantıklı bu arada. Aa çıkamıyoruz bu arada. Burası bloke olmuş. Olamaz. Aa adam orada kaldı. Adam aa çıktı oradan. Aa, sen çık ama ben geri çıkacağım abi yanına. Kum fırtınasında yani arkadaşlar aslında kum fırtınasında dışarı durmanız tehlikeli. Akciğerleriniz kum dolar ama Allah oğlum çok fena. Allah adam doğru söylüyor. Oh! Alamaz arkadaşlar ya. Evet abi uçan nesnelerden uzak durmamız lazımdı. Neyse biz çok üstte durduk. Üstte durmamız sıkıntı oldu arkadaşlar gerçekten de. Üstte çok fazla durduk. Evet abi Tarık burada ne yapacağız şimdi? Ee, burada üste çıkacağız. Evet abi gerçekten de üste çıkacağız arkadaşlar. Ama Tarık bak sığınak var. Sığınağa da girmek zorunda kalacağız. Bence bu oyunda taktiksel olarak böyle direkt en üste çıkmamak çok akıllıca. Çünkü direkt en üste çıktığında mesela kum fırtınası geldi. G G. Direkt öldün abi. Kum fırtınası seni uçuracak abi. Evet doğru diyorsun. Evet abi yani dikkat etmek lazım. Her zaman da en üste çıkmak akıl kârı değil. Mesela şu an burada biz e, bu haritada sığınaktayız. Mesela kum fırtınası falan gelirse sığınakta olmamız bizim için avantaj olur. Ama üstte olursak bizim için avantaj olmuyor. Bizi uçuruyor. Bak ölümcül virüs. Kalabalıklardan kaçın diyor. Uzak durun benden. Ölümcül virüs var. Ölümcül virüs var.
Oğlum bak bak öksürüyorum, benden uzak durun bak. Öksürüyorum bak. Allah Allah Tarık uzak dur benden ya. He, tamam Gazi. Allah Allah beni takip etmeyin ya. Oğlum beni takip etmeyin ya. Allah Allah ölümcül virüs var zaten. Koronavirüs, korona maskenizi takın be. Maskenizi takın arkadaşlar. Yine aşı olun. Allah düştüm abi. Of ya. Arkadaşlar yanlışlıkla düştüm ya. Of neyse, hayatta kalanlar boş adam Tarık. Aa Tarık hayatta kalmış. Helal olsun Tarık'cığım ya. Hayatta kalmayı başardın. Neyse arkadaşlar şimdi mütevazi merkez haritasındayız. Abi virüs inşallah gelmez ya. Bu arada virüs gelseydi çok sıkıntı abi. Üst katta olsaydık o virüs haritasında ama biz düştük ya arkadaşlar. Sağdan düşmemiz çok sıkıntı oldu. Neyse Ferited ailesi. Tarık sen en çok hangi doğal afetten korkuyorsun kanka? Ee, zombi felaketi. Aa ben de zombi felaketi bu arada. Siz bu arada arkadaşlar hangi e, felaketten daha çok korkuyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Yorumlarda arkadaşlar buluşalım Ferited ailesi. Yorumlarda yazın bakalım arkadaşlar. En korktuğunuz doğal felaket hangisi? En korktuğunuz doğal felaket soruyorum arkadaşlar. En çok korktuğunuz böyle harbiden tırsınız bir doğal felaket var mı arkadaşlar? Varsa yorumlar kısmında yazın. Yorumlarınızı hepinizin teker teker kalp bırakacağımı and içerim arkadaşlar. Yorumlarınızı teker teker kalp bırakmaya and içerim. Bırakmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet asit, asit yağmuru olamaz. Asit yağmuru başladı. Oğlum bak işte diyorum ya arkadaşlar. Allah'a bak öldü. Of arkadaşlar ya. Ya abi çok sıkıntı bak canım ailem. Yani e, asit yağmurunda üste çıkmak sıkıntı ya. Benim şansıma denk geliyor hepsi. Of şansıma denk geliyor. Ee, ben de öldüm. Evet abi üstte olmak sıkıntıymış Ferited ailesi. Neyse arkadaşlar. Tarık sen oyunu beğendin mi Kanzi? Evet beğendim. Ben de beğendim arkadaşlar. Gerçekten harika bir oyun Ferited ailesi. Siz de bu doğal afetler oyununu seviyorsanız, yorumlar devamının gelmesi istiyorsanız yorumlarda kesinlikle fikirlerinizi, önemli fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın abi. Fikirlerinize önem gösteriyoruz. Sağda solda giden video var. Tıkla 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 tıkla. Sağ solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın abi, sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Bildirimleri açın. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Bay bay.